Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir günden yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Bugün ekibimle birlikte erangel haritasında ekiplere karşı aksiyon dolu, fight dolu, saçma sapan gerilim dolu bir oyunda sizlerle beraberim. Evet, bir anda bir yükseliş oldu, sonra bir düşüş oldu. Video beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın, olur mu? Bu benim için çok önemli arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Bu desteği bana esirgemeyin lütfen yani. Rica ederim. Hadi bakalım oyuna geçelim. Oyunun sonunda görüşeceğiz zaten.
Ha, ben çapraz diyorum.
Ulan direkt de karşıma bot geldi lan.
Vuracağım. Çetin burada.
Marked a location.
Geleyim.
Botun karşısında dur bakayım bir saniye falan.
M24'üm var. Bak şöyle yapsam. Çat. Of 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 of. Nasıl vuruyor hayvan oğlu.
M24'üm mü var? Nerede lan orada?
Yanımda bot var bir tane.
Sarı mı?
Yok abi bot bot.
Tamam işte onu demek. Neyse.
Ha.
Küçük bir espri yaptım Sülo da anlamadım.
Enemies ahead.
İroni.
Adam tam bana bakıyordu.
Gel şuna baksana.
Dur oğlum, geliyorum.
İki tane oldu bak. İki tane. Bana dönme, bana dönme. Lan dönme. Bak geliyor. Oha oha canıma bak. Lan bot ne yaptın?
<laughs>
Burada Allah'tan. Düşmedi lan kask yelek sıfırı.
Ha, bence bunlar bir girelim artık ya.
Gördüm. Ah nasıl lan?
Nerede?
Ah kolumu kaybettim yine.
Görüntü işaret alsanız da.
Allah seni kahretmesin.
C'nin tepesi abi.
Lan nasıl ölmüyor? İki tane yedi. Abi tamam ya.
Öf be.
Sarı nerede?
Beni gelin abiniz.
Görmüyor değil mi?
Canım atlıyor birisi.
Yo yo içerideyim.
Geliyor geliyor. Geliyor. İki kişi geliyor size.
Aldım ben onu.
Bir tane daha var. İki kişiydi.
İkisini aldım abi ben.
İkisini almadım Çetin abi.
Ha bravo bravo bravo. Tamam ben görmedim, uzaktaydım da.
Tamam. Bura iyi.
Mavi kıyafetli değil mi? 100. yıl.
Hı hı.
<laughs> Çeto, KNT.
Watch out. Marked a location.
KNT bende var abi.
Abi adamlar bitmemiş.
Adam geliyor
Bot bu ya.
Bot bot onlar.
tepeden.
Ama taktik yapıyor, taktik bot değil.
Bir şey değil mi? Bana sorarsan bot değil.
Ben de bir şey oldum.
Bot bot Çetin bot.
Enemies ahead.
Bot bot.
Eminsin. İntikam almıyorsun değil mi?
Eminim gördüm adamı. Bot bot sen git.
<laughs>
Gel abi gel, ben seni yalnız bırakmam.
Geldim sarı.
İntikam genelde şeyler.
Allah.
<laughs>
M4 var bunda.
Arkada bir tane bot var. Bu ne her yer KNT ya.
2-3 tane kar ben gördüm zaten ya. Bayağı var. Aracımız da var. Oo çok güzel.
Uçaklar nereye geliyor? Bilen var mı?
Vallahi göremiyorum.
Asıyor ya.
Bir önceki vurduklarımızla aynı maçtayız ya.
O zaman köprü derim. Bakayım.
Abi sarının arabanın deseninden hiçbir şey gözükmüyor ki.
Yok lan kimse.
Bekle şimdi vururuz ya.
Bir tane leş vardı orada.
Abi bize fişek yok mu? Solda red zone var.
Red zone.
Oha nasıl
Oha.
Oho.
kaydı lan o ara böyle?
Abi vallahi hiç görmedim yemin ederim.
Yakıt basıyorum.
Geliyorum.
Basma kanka.
Bastım.
Oğlum basma diyoruz, basıyor ya.
Bas desen.
Bastıktan sonra basma dedin. Sarı bu araba durmuyor mu?
<laughs>
<laughs>
İnşallah şöyle zona patlar düşersin de göremez yani.
Sarıda falan yok.
<laughs> Ama hepimiz düşeriz, manyak mısın?
Hepimiz birden gideriz.
<laughs>
Düşerim oğlum ben şeyim değil mi?
Ama bir şey diyeyim bak, biz bir gün gidiyorduk böyle. Üçümüz <laughs> bayıldık. Şoför bayılmadı.
Hakikaten ha, doğru, öyle bir şey oldu. <laughs> Anam!
Oho.
Oo.
<laughs> Gidiyorduk vallahi.
<laughs>
Biri küfür ediyordu yanlışta kim o? <laughs>
Aa fişek.
Aha.
Tam zamanında.
Aa fişek.
Aa iki tane.
Oo iki tane.
Oh oh oh.
Yok mu arttıran?
Maşallah.
At bir tane daha. Atmadı.
Bilgisayar yanacak şimdi.
Ciddi misin lan?
Ben bu yakıtı basarım aga.
Fear fear de.
Abi nasıl kasacak?
Fear fear. Fear fear de yani.
Emin misin sen? <laughs> Aynen orada.
Abi o sağdaki
Yani şimdi bak benden zar sesi gelecek abi böyle. Of red zone'a bak.
Nasıl oynayacağız? Yakın mı uzak mı?
Abi
bence
Bence biraz
daha
yakın.
uzaktan yoralım abi.
evet.
Uzaklık ne var oğlum? Sülo karnım 8'i var konuşuyorsun ha.
He.
Atalay bir de var. Çetin abi de var.
Benim fark etmez benim için oğlum.
Bende de var.
Tamam iki baygına gideriz.
Hayır fişek nerede?
Sağda, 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 sağda.
Önümüzde
Önümüzde adam adam.
Watch out.
kanka solda.
Enemies ahead.
Oha 3 kişi açık.
Botmuş lan.
Solda da var.
Enemies ahead.
Solda da var ama oraya eğilemiyorum abi.
Şurada aşağıda.
Aa burada burada. Hey!
Sağ.
Watch out!
Bir tane burada. Bir tane son kaldı burada.
Aa.
Sarı oraya işaret ettim lan.
Oğlum.
Neyse. Arkadan geliyor bir tane beyler.
Çok hızlı bir şekilde.
Bot değil mi abi bu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şuradan geliyor bir tane.
Marked a location.
Sal aşağı, sal aşağı, sal aşağı.
O kim?
Kit var mı Sülo?
Ben cover'dayım.
Abi biri. Kitleyim.
Basıyor. Adam basıyor.
Marked a location.
Bombam var ona.
Bak adamsın. Bekle, geri çekil.
Oğlum çok yakın. Sülo dibinde.
Marked a location.
İşte bu. İşte bu.
Neredesin abi sen?
Çok güzel be. Çok güzel be.
Sen neredesin abi?
Aldım, aldılar. Sıkıntı yok.
Tamam.
Sorun yok, sorun yok.
Abi fişekte adam var.
Elinize sağlık.
Lan bot mu?
Nerede?
Hayır hayır. Beyaz kıyafetli fişekte.
Lan bot lan.
Abi bota bak ya, bot drop'u çözmüş.
Ciddi misin lan?
Gözü yok kanka.
3 seti 3 seti almış, parçalamışız 3 seti zaten hemen.
Var.
AVM var bunda. Çetin bunda ne var?
M24 var. M24 açacağım.
Öbür fişekte ne var?
Groza var. Ona bakmadım.
Alacağım sarı.
8x var mı?
Yo yo, ben almıyorum abi.
Tamam abiciğim.
Vekil.
Abi avuk verebilirim şey verirseniz.
M4'e.
M4 mü? Bence vardır abi illa bunlarda ya.
Tamam. Var mıdır? Avuk verebilirim isteyen varsa.
Vardır abi.
Adamların yeri çok güzeldi. Bizi almaları lazımdı.
Evet. Hakikaten güzel yerleri vardı. Kop.
Bulamadık M4.
Ben fişek sağda solda belirledim pardon. MK var dropta, silah almayacağım.
Hani var ya.
Atilla abi al şeyi M4'ü abi.
Nerede sen? Adam geldi.
Bulamadıysan. Ben
Lan korktum ya.
bot be, sen de vuruyorsun arada ya.
Lan ne yapayım lan?
Gidek.
Sarıcım nerede o M4?
Aa ben de abi gel.
Al.
Abi aşağıdan araç değiştiriyorum.
Size geliyor mu abi böyle şeyi kastı?
Kes. Çok geri gidiyor benimki.
Gelmez mi?
Ben de mesela hiç kasmaz.
Şu an kastı oyunum. Adam var diye kastı bu arada.
Kaç kişi var? <laughs>
Bilmiyorum abi. Aa önümüzde önümüzde.
Araba var.
Watch out!
Orada adam. O evde de var.
O onun.
Nereden sıkıyor lan?
Abi sağdan bir iki dakika.
Tut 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 abi tut, gidiyorum abi tut.
La Çetin abi
Tam alıyordum.
Birinin leşi geldi. Kit atsanıza bana.
İçeride pusuyormuş adam. Benim kitim yok abi.
Kit var mı?
Çetin al.
Tamam. Sağ ol abi.
Sülo nereden sıkıyor?
Heh.
Karşıdan baydım bir tane.
Abi yan binada falan adam var mı?
Kalmadı galiba.
Bence var. Bir tane kaldı, bitmedi.
Bitmedi mi?
Abi bende 5 tane.
Deniyorum bir tane bomba. Girme.
Aa, var var var.
Uzak var abi, uzak.
Aa, bu sonuncular olabilir.
Go, güzel. <clears throat>
Oğlum hiçbir şey alamıyoruz lan. Çantam kaç? 2. Normalmiş. Çok kastı. Ben geçtim mi? Gidiyor mu?
Sarı şurada dur. Şurada dur.
Enemies ahead!
Toki gibi geliyor bana bu şeyler de. Kalan takım. Toki Rozhok tarafı gibi geliyor ya.
Tamam dur burada dur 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 dur.
Aa, tepede adam var.
Nerede tepede?
Enemies ahead!
Aa, vur vur tek tek. Ulan 2 2 3 kişi. Oo.
Oğlum işaret atışı.
Ay ağacına. Oo. Nereden sıkıyor diğeri ya?
Sarı bir manyak sıkıyor ha.
Kitteyim.
Enemies ahead!
Aa, bura bura bura. Evde de var.
Tamam.
Solda da var. Tepede. Bence biz burada harap oluruz.
Onu baydım.
Ben size söyleyeyim.
Marked a location.
Yok canım öyle bir şey.
Hangisini aldın?
Ağaçtakini aldım.
Abi orada. İşaret bak şuradalar.
Marked a location.
Tamam. Göstersin. Beyninin pekmezini akıtayım.
Arkadan falan göstermesin, dikkat edin. Şuradan.
Marked a location.
Abi iki kişi gelsin arabayla.
Geliyorum.
Etrafta bir tur atacağız. Açık gösterecek. Ya da arkalarını alacağız adamlara.
Buraya gel. Binmedi. Bas. Bombalayabilirim de Sülo.
Yukarı sıktı.
Çok vurdum ona.
Bir de yukarıda var. Ha gördüm onu da.
Tepedeki nerede?
O baygın olan da o.
Tabii çıkalım mı tepeye de?
Bakalım Sülo elimizdeymişken.
Tepedeki nerede sarı?
Bir işaret
Görüş yok.
Bilmiyorum ben, infom yok.
atsanıza baydığınızı. Çetin.
Görmedim ki abi.
Dur.
Ha, gördüler ya. Artık durdum bekledim, yemin ederim. Win gelecek ya.
Güzel. Oğlum 6 leşle sen nasıl MVP'sin ben onu anlamadım ya.
Yok.
<laughs> Ben de anlamadım.
12 leş var lan, 2 kat anasını satayım.
24 kill. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.